Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Biyoteknoloji Okulları'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Çağla Hoca ben. Gıda kimyası dersini birlikte işliyoruz. Bu haftaki konumuz da lipitler. Öncelikle lipit nedir? E, lipitlerin genel özellikleri nelerdir? E, bunlara biraz bakalım. E, lipit kavramı arkadaşlar, yağlar, yağa benzeyen maddeler, yağla birlikte bulunan maddeleri kapsayan bir kavram. Yani lipit denilince benim aklıma yağlar ve yağ benzeyen maddeler gelebilir. E, genel özelliklerine bakacak olursak, bakın burada da söylüyor, yağlar da birer lipittir diyor. Yağları düşünerek hareket edersek arkadaşlar, biliyorsunuz insan ve hayvanların e, beslenmelerinde bazı temel besinlerimiz var. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar gibi. E, yağlar da birer lipit olduğu için lipitlerin genel özelliklerini konuşurken insan ve hayvanların temel besinleri arasında yer alır diye biliyorum. Aynı zamanda e, yapısını arkadaşlar, lipitlerin yapısını karbon, hidrojen ve oksijen elementleri oluşturur. E, bir diğer özelliği, bir gramının yanması sonucunda dokuz nokta bir kilokalori enerji verirler. E, biz bu dokuz muhabbetini arkadaşlar enerji hesabından biliyoruz. dört dört dokuz kuralından. E, karbonhidratların ve proteinlerin dörtgen katsayısı dokuz, e, yağların dokuzdu. Bu yüzden e, en enerjisi yoğun besin ögemiz bizim lipitler. Onun dışında arkadaşlar büyük moleküllerdir. E, biliyorsunuz vücuduma aldığım bir molekül büyükse her zaman sindirime uğruyordu. Aynı madde lipitler için de geçerli. E, bir diğer özelliği ise suda çözünmezler arkadaşlar. Suda çözünmeyen bir yapıya sahipler. Bunlar benim lipitler ile ilgili bilmem gereken genel özellikler. E, gelelim hangi maddeler bir araya gelerek lipitleri oluşturuyorlar. E, baktığımızda arkadaşlar alkol ve yağ asidi bir araya gelerek lipit artı suyu oluşturuyormuş. Yani lipit oluşum denklemi arkadaşlar e, alkol artı yağ asidi eşittir lipit artı su olmuş oluyor. E, bir molekül alkol ve bir molekül yağ asidi bir araya gelerek lipitleri oluşturuyor arkadaşlar. Sınıflandırılmasına bakacak olursak biz lipitleri üç sınıfa ayırıyoruz. Bunlar basit lipitler, birleşik lipitler ve lipit benzeri maddeler olmak üzere sınıflandırılıyor arkadaşlar.
Ee, basit lipidler grubuna dahil olanlar nötral yağlar ve mumlar. Birleşik lipitlere dahil olanlar fosfolipid, glikolipid ve lipoproteinler. Lipid benzeri maddelerde ise mono ve digliseritler, steroidler, yağda eriyen vitaminler, hidrokarbonlar, yağda eriyen renk maddeleri diyebiliriz arkadaşlar. Ee, en önemli kısım şu ikinci grup olan birleşik lipidler. Ee, buradaki kelimelerin ne anlama geldiğini bilmemiz önemli arkadaşlar. Şimdi fosfolipid kelimesini nasıl e, anlayacaktık? Bunu öğretmiştim derste. Ne yapıyorduk? İkiye bölüyorduk arkadaşlar kelimeyi. Fosfo sol tarafta kaldı, lipid sağ tarafta kaldı. Ben bir yapının altında fosfolipid kelimesini görüyorsam anlayacağım ki sol kısımdaki fosfo kelimesinden yapının içerisinde bir fosfor olduğunu, sağ taraftaki lipid kelimesinden yapının içerisinde bir lipid olduğunu anlayacaktım. Aynı mantıkla glikolipide baktığımda ortadan ikiye böldüğümde sol tarafta gliko kelimesi kaldı, sağ tarafta lipid kelimesi kaldı. Gliko kelimesi bana bir yerden tanıdık geliyor. E, karbonhidratlar konusundaki glikozdan. Dolayısıyla gliko kelimesini gördüğümde yapının içerisinde karbonhidrat olduğunu ve de lipid kelimesinden dolayı bir lipid olduğunu anlıyorum. Aynı mantıkla lipoproteinleri böldüğümde kelimesini sol taraftaki lipo kelimesinden bir lipid içerdiğini, sağdaki protein kelimesinden de bir protein içerdiğini anlıyordum. Temel ayrımı bu şekilde yapıyordum arkadaşlar. E, bu birleşik lipidler, e, birleşik lipitlere ait kavramları bilmemiz çok önemli. Yani ben glikolipidi gördüğümde onun karbonhidrat ve lipidden oluştuğunu bilmem gerekiyor. Bu şekilde lipidler sınıflandırılıyor arkadaşlar. Gelelim basit ve birleşik lipid ayrımını ben nasıl yapacağım? Şimdi bir yapı gördüm. Bunun basit mi birleşik mi olduğunu nasıl anlayacağım? E, temelde arkadaşlar iki tane özelliğe göre bu ayrımı yapabiliyorum. Eğer baktığım yapıda sadece karbon, hidrojen ve oksijen elementleri varsa, başka bir element yoksa ve sadece bir tane yapı görüyorsam e, bu basit lipid sınıfına giriyor arkadaşlar. Eğer ki baktığım yapıda iki tane yapı görüyorsam, hatırlayın glikolipidi, ne oluyordu? Gliko dediğim karbonhidrat, lipid dediğim lipid vardı. İki tane yapı var sonuçta baktığımda. Eğer böyle bir durum söz konusuysa ve karbon, hidrojen ve oksijenden başka element görüyorsam yapıda, özellikle işte N, P, S elementlerini görüyorsam, e, bu gördüğüm yapı birleşik lipidler sınıfına giriyor arkadaşlar. E, temelde bu özellikleri baz alarak ayrımı gerçekleştirebiliyorum. Lipid benzeri maddelere geldiğimde ise bu gruba dahil iki üç tane örnek bilmemiz yeterli demiştim. Örneğin mono ve digliseritler ve hidrokarbonlar bu gruba girer dediğimde bu yeterli bir tanım oluyor arkadaşlar. Önemli olan şu basit ve birleşik ayrımını yapabilmek.
Bakın burada da e, bizim sınıflandırmamızdan daha geniş bir e, sınıflandırmanın olduğu tablo var. E, temelde bakın daha fazla örnekler içerebiliyor bu tablo. Ama temelde bizim yaptığımız sınıflandırmayı bilmek yeterli arkadaşlar. Gelelim lipidlerin vücuttaki görevlerine. Öncelikle arkadaşlar en temel görevi e, vücuda enerji sağlamak. E, bizim lipidleri tüketmemizdeki en temel amacımız vücudumuza enerji sağlayıp yaşamsal fonksiyonlarımızı devam ettirmek. İkinci bir görevi e, yağda eriyen A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitaminlerinin taşıyıcısı olarak rol almakta arkadaşlar. E, bu vitaminlerin vücutta daha çok e, aktivasyonunu sağlamak için lipidler önemli bir görev, görev içerisinde. E, üçüncü bir özellik olarak doyma duyusunun oluşmasında yardımcı oluyorlar ve bu sayede biz uzun süre tokluk hissi yaşıyoruz. E, bu da önemli görevleri arasında yer alıyor arkadaşlar. E, bir diğeri organların çevresini sararak onları dış etkenlere karşı koruyor arkadaşlar. Yani organlarımızı da e, çarpmalara karşı, dış etkenlere karşı koruyan bir özelliği var. Aynı zamanda vücuttan ısı kaybını da önlüyor. E, üşüme olayı buraya giriyordu arkadaşlar. Derste bunu detaylı bir şekilde konuşmuştuk. E, o yüzden derse gelenler şu maddeden e, ne olduğunu zaten biliyorlar. Ama ısı kaybını önleyen bir özelliği de var lipidlerin. Bunlar bizim temelde vücuda sağladığı görevler arkadaşlar. Bunları bilmemiz yeterli. Aşağıda belirttiğim kısımda ise e, bakın ne diyor? E, kısacası yağlar zararlı değildir. Zararlı olan her şeyde olduğu gibi yağın aşırı miktarda alınmasıdır. Şimdi halk arasında bilinen bir e, şey var arkadaşlar. Yağlar zararlıdır gibi bir e, durum var halk arasında bilinen. Aslında yağlar zararlı değil. E, bunun bize e, zararlı olan kısmı fazla tüketmemiz. Yani dozunu ayarlayamamamız. E, burada da onu söylüyorum. Zararlı olan şey vücuda alınan miktarın fazla olması. Yani biz ihtiyacımızdan daha fazla bir yağ alıyorsak tabii ki bu bizim, bizim vücudumuza zararlı. Her şeyin dozu önemli arkadaşlar. Karbonhidrat alıyorsak da dozu önemli. Protein alıyorsak da dozu önemli. Aynı şekilde yağ da alıyorsak bunun dozu önemli. Ee, tabii ki dozunu aştığımızda yağlar çok fazla tüketildiğinde e, bazı kalp hastalıklarına, e, dolaşım bozukluklarına yol, açıla, yol açabiliyor. Aynı zamanda şişmanlığa da neden oluyor. E, fakat dediğim gibi bu olumsuzluklar fazla miktarda tüketildiğinde karşımıza çıkıyor. Dozunda tüketirsek e, vücuda sağladığı görevleri üzerine konuşmuştuk. E, olumlu anlamda görevleri de mevcut. Önemli olan dozu ayarlayabilmek.
Ülkemizde en çok tüketilen yağ ham maddeleri ise arkadaşlar bakın e, görselde de gördüğünüz gibi balık e, bunun için önemli bir e, gıdamız. E, tereyağı, fındık, e, ceviz, ayçiçek, zeytin, mısır gibi e, gıdalarımız bizim ülkemizde en çok tüketilen yağ ham maddeleri olarak karşımıza çıkıyor. Enerji hesabına gelecek olursak arkadaşlar zaten biz bunu biliyoruz ama yine de bir örnek koymak istedim. Ee, şimdi ben biliyorum ki bir gram yağ yakıldığında dokuz kalori enerji veriyor. Bu mantıkla yola çıkarak bir sorumuz var arkadaşlar. Kahvaltılık tereyağı da yüz gramında seksen üç nokta yirmi iki gram toplam yağ bulunmaktadır diyor. Şu ifade bana bunu söylüyor. yüz gram tereyağında seksen üç nokta yirmi iki gram yağ bulunmakta. E, günde yetmiş beş gram tereyağı tüketen kişi yalnızca tereyağından kaç kalori elde etmiş olur diyor. Şimdi baktığımda arkadaşlar e, enerji hesabını hatırlarsanız bir oran buluyorduk. Aynı e, olaylar burada da geçerli. Bir oran bulacağım. Neden? Çünkü bana verilen yüz gramındaki değer e, fakat tüketmemi istediği e, değer yetmiş beş gram, yüz gram değil. Dolayısıyla ben seksen üç nokta yirmi iki gram vücuduma yağ almıyorum. yetmiş beş gram tükettiğim için biraz daha az yağ almak durumundayım. Öncelikle bu oranı kuruyorum. yüz gram yağda soruda bana verildiği üzere seksen üç nokta yirmi iki gram yağ varsa yüz gram tereyağda ben yetmiş beş gram tüketirsem ne kadar yağ vardır bunun içerisinde diyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak gerekli oranı kurarak e, x'i altmış iki nokta dört gram buluyorum. Yani ben yetmiş beş gram tereyağı tükettiğimde vücuduma altmış iki nokta dört gram yağ girmiş oluyor. Fakat benden e, kalori hesabı istemiş. Dolayısıyla bulduğum bu değeri arkadaşlar dokuz katsayısıyla çarpıyorum. Çünkü benim bir gram yağım dokuz kilokalori enerji veriyor. Fakat benim vücudumda altmış iki nokta dört gram yağ olduğu için bunun dokuzla çarptığımda beş yüz altmış bir nokta altı kalori enerji verdiğini e, bulmuş oluyorum. Temelde enerji hesabına dayalı e, mantığı biliyorsak bu soruyu da kolayca çözebiliyoruz arkadaşlar. Bu da günlük hayatta karşımıza çıkan sorulardan biri. Nasıl çözüldüğünü öğrenmiş olduk. Gelelim lipidlerin gıda işlemedeki fonksiyonlarına. E, hamurlara yumuşaklık verir. E, hava kabarcıklarını tutarak yapıyı hafifletir ve gevreklik verir. Biliyorsunuz kabarmaya karşı olumlu etkileri var yağların.
E, aynı zamanda mayonez ve sosislerde karışımın birleşeni e, şeklinde karşımıza çıkıyor. E, kızartmalarda ısıyı iletir, dokuyu yumuşatır gibi. İşte kızartma sırasında yiyeceklerin tavaya yapışmasını önler yağlar biliyorsunuz. E, pişirmeden önce, kızartmadan önce muhakkak e, ne yapıyoruz? Tavaya yağ döküyoruz. Bunun nedeni bu işte arkadaşlar. Yapışmayı önlemek gibi bir fonksiyonları olduğu için e, bizim e, lipidler gıda işlemede bu şekilde karşımıza çıkıyor. Daha çok işte yumuşaklık vermek için, e, yapışmayı önlemek için, gevreklik için gibi önemli e, fonksiyonları mevcut. E, bu haftaki işleyeceğimiz konu bu kadar arkadaşlar. Yağlarla ilgili geri kalan kısmı bir sonraki hafta hep birlikte işleyeceğiz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kendinize çok dikkat edin.